Kelimelerin aciz kaldığı, cümlelerin dağıldığı, sayfaların tükendiği, içimi alev alev tutuşturan, bütün bedenimi saran, iliklerime işleyen duygularımı sana nasıl ifade edeyim bilmiyorum. Hani firak ve vuslatın kesiştiği noktada yürekleri parçalayan, güneşin kara erittiği gibi insanı eriten gözyaşları var ya. Hani boğazın düğümlenir, kelimeler içini kemirir, bağırmak istersin, sesin çıkmaz ya. Hani yüksekten düşersin kabusunda, tutunmak istersin bir yere bütün gücünle, İmdat istersin de kimseler duymaz ya. Hani yolcusun, fırtınadır, her taraf toz duman, şimşekler gökleri yırtar ve zifiri bir karanlık, sığınacak bir yerin olmaz ya. Hani çöldesin, susamışsın, hemen ötede serap görürsün. Koşarsın ona su diye, sen ona koştukça o senden uzaklaşır ya. Ve yalnızsın, seni kimseler umursamaz, kimseler yalnızlığının farkına varmaz. Yabani hemcislerinin kahkahaları iner ya kafana balyoz gibi. Sen de öylece kala kalırsın bir başına ve yalnızlık okyanusunda bir batıp bir çıkıyorsun. Suyun üstündeki çöp gibi yılanlar sokulur yalnızlığına. Dost diye düşmana sarılırsın ya. İşte ben bu duyguları yaşıyorum. Mazlum İslam ümmetinin halini her düşündüğümde. Kardeşim, duyuyor musun sessizce yükselen mazlum mustazaf halkların iniltilerini, feryatlarını, aç ve sefil çocukların çığlıklarını duyuyor musun? Zulmün karanlığında ölenleri, bir yudum hayata hasret kalanları, şu yürekten boşalan, yıllardır hiç tükenmeyen, hiç dinmeyen gözyaşları, kocasızları, kardeşsizleri, annesiz babasızları, yetim ve öksüz çocukları, ya şu Karabahlı Afganistan annelerini, başsız kolsuz şehitlerin başında ağlayan anneleri, İhanet ve zulmün pençesinde şaşkın ve perişan. Cenk Kalesi'ni duydun mu? Gördün mü şehitler tarlasını? Kimyasal bombalarla vurulan, kavrulan o kaleyi. Dersim kadar, Halepçe kadar, Hama kadar masum ve sessiz. Guantanamo'yu duymayan var mı ki? Zulmün lanetli yüzünü göremeyen, kelepçelere ve prangalara vurulmuş, başlarına torbalar geçirilmiş, bilinmeyen dehlizlerde ölüme terk edilmiş Afganlı Asımları, Hubeypleri duymayan var mı ki? Var mı ki bu zulümlere şahit olmayan yeryüzünde tek bir canlı? Allah'ım, Allah'ım gazabını yağdır zalimin kara yüzüne. İşgal projeleriyle parsellenen, sömürülen, talan edilen İslam coğrafyası kana bulandı. Bosna, Kosova, Lübnan, Çeçenistan, Doğu Türkistan kana bulandı. Irak'ta yerle gök kana bulandı. Özgürlük adına mahzenler doldu, taştı. Ebu Gureyb'de arş-ı alaya yükselen Fatma bacının feryatlarını duymayan var mı ki? Ey müminler, ey Müslümanlar, yardıma koşun, namuslarımıza sahip çıkın ya da bizi öldürün, Ebu Gureyb'i başımıza yıkın diyen şehit bacımızın ve Ebu Gureyb'de kare kare teşhir edilen çırılçıplak kardeşlerimiz, çöp torbaları gibi üst üste yığılırken kardeşlerimiz, boyunlarında tasmalarla aşağılanırken kardeşlerimiz ve tüm İslam alemiyle alay ederlerken barbar satanistler, biz sadece baka kaldık, biz sadece baka kaldık. Karınca gibi ezilirken Iraklı çocuklar, susturulurken minarelerden ezanlar, Allahu Ekber yerine Tanrı uludur sözünü dayatırken biz sadece baka kaldık, biz sadece baka kaldık.
Dedim ya kardeşim, kelimeler aciz, duygular donuk, gözler kör olmak istiyor bu manzaraları görmemek için. Bitmiyor işgal, bitmiyor zulüm, acılar katmer katmer üzerimize yağıyor. Firavunlar, Nemrutlar, Haçlı seferleri, Moğol istilası, Siyonist baskınlar, vahşi Sırplar, barbar işgalciler hiç durmadı, hiç dinmedi mazlumların feryadı. Söyleyin kaç Sabra, Şatilla, Cenin kurban edilecek? Söyleyin kaç Muhammed can verecek baba kucağında? Kaç Ahmet Yasin füzelerle vurulacak? Kaç intifada can verecek ölü kalplerimize? Ah söyleyin. Ölü ve suskun kalplerimize şöyle sesleniyordu Şehit Yasin. Siz ey Müslümanlar, suskun ve aciz, gafletle uyuyanlar, hala kalpleriniz sızlamıyor mu İslam ümmetinin acı felaketlerine? Namusu için, ümmetin izzeti için haykıracak biri yok mu? Bizleri terörist ilan eden Siyonist katillere kızacak biri yok mu? Omuzlarımıza el verecek, gözyaşlarımızı silecek, direnişimize dua edecek biri yok mu? Akıtılan kanlar, dokunulan ırzlar, çiğnenen hürmetler, yetim bırakılan çocuklar, evleri başlarına yıkılmış, evladını kaybetmiş analar, dul kalmış kadınlar, ifsad edilmiş ekinler yarın bizden hesap soracaklar. Ya Rabbi, bizlere bahşettiğin dinimizi, şerefimizi zalimlerin ayakları altında çiğnetme. Yurtlarımızı işgal eden düşmanlarımıza karşı bizleri zillete düşürme. Gücümüzü topla, zaaflarımızı gider. Biz mazlum, mustazaf mümin kullarına yardım et.